Tamam. Hadi bakalım. Evet. Fenerbahçe turumuz başladı arkadaşlar. Geniş bir kitle. Yeni arkadaşlarımızla beraber güzel bir tur yapıyoruz. Ramazan ayında güzel bir turla Ömer arkadaşımız, Muharrem arkadaşımız.
Eğleniyoruz. Önüne bak önüne. Önüne bakıyorum. Sağ değil lan.
Evet, adaşım var Fatih.
Ve grubun demirbaşı ben.
Demirbaşı, Mahrem. Eğleniyor muyuz gençler?
Tabii ki de ben. Yapma.
Muharremciğim?
Sürttüreyim mi? Sürttürme lan.
Yok, sürttürme yok.
Değdireyim. Değdirme. Kim var arkamda benim o kadar para parlıyor ya?
<laughs> Müziklerimiz de çalıyor. Efsane bir gün daha geçiriyoruz. Dikkat edelim gelen arkadaşlara.
Önünde bak.
Çok güzel arkadaşlar. Sizler gelmeyen pişman olacaktır, söyleyeyim. Ha, açtı yine. <laughs> Güzel bir ortam. Muharremciğim yavaş gidiyoruz. Yavaş.
Adam istediği yazıldı ya. İlla gösterecek her yerde.
Evet, hep yazılım yazılım. Midem bulandı artık yazılımdan. <laughs>
Benimki sade, bende yok.
Şimdi nereye gidiyoruz?
Fenerbahçe.
Fenerbahçe'ye güzel bir sohbet olacak.
Fenerbahçe. Beşiktaşlıyım ama olsun. Bak hareketlere bak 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 bak.
<laughs> Gitti mi? Evet. Gidiyoruz arkadaşlar. Nasıl ortam? Çok iyi değil mi? <laughs> Grubumuz gittikçe genişliyor. Tabii ki bu bir kısmı, daha da fazlası olacak arkadaşlar. Çok büyük tur organizasyonları yapacağız. Size römorkumuzu gösterelim. Fatih abimizin. Hemen şu aradan ben geçeyim gençler. Nasıl? Römork. Elektrikli bisikletimize yaptığımız römork. Tesisatımız da var. <laughs>
Her şey var.
Çok iyi. Samet hocam da geldi artık bizimle beraber. Umarım büyük organizasyonlar yapacağız hep birlikte.
Bekliyorum, gel.
Yes. Evet, güzel bir ortamımız var yine değil mi?
Ona torpil atacağım.
Torpil mi? Var mı? Getirdin mi?
Getirdim tabii. 2 tane getirdim hatta.
<laughs> Ona ayrı video çekeriz. <laughs> Muharrem'i patlatacağız.
Atarsın atamazsın muhabbet vardı ya.
Patlatacağız bugün Muharrem'i.
Atarsın atamazsın muhabbeti vardı.
<laughs>
Şimdi atacağım. Bu el geziyor. Hazır.
Çok güzel kişiler tanıştık. Bak Fatih abimizi göstereyim size.
Merhaba, benim adım Dede Fatih Kolçak. Hafta içi 5 gün Kadıköy'de, Bahariye'de kukla tiyatrosu yapıyorum. Beklerim.
Geleceğiz. Geleceğiz.
Aynı zamanda çocuk kitapları yazıyorum. Bir resimli çocuk kitabım var. Şöyle Doğan Cüceloğlu'nu bu ara izliyorum, okuyorum falan. Diyor ki çocukların hayatını bir kelime değiştirebilir. O yüzden o kelimelere dikkat etmemiz gerekiyor. Ve Türk toplumunda çocukları adam
Bir tane örnek verebilir misin abi bize? Bir kelime bizler üzerinde ve çocuklarımız üzerinde.
yapabildiğim şöyle, yani kilit noktası şu, çocukları bizi Türk toplumunda adam yerine konulmuyor çocuklar. Yapmamız gereken şey dizlerimizi çöküp göz hizasından onu adam yerine koymak yeterli.
Evet, bunu kesinlikle. Diğer arkadaşlarımızı da gösterelim tekrardan. Samet arkadaşımızı size tanıtmak istiyorum.
Evet.
Samet arkadaşım, senin yüzün şöyle ışık altında daha güzel çıkar diye düşünüyorum.
Bisikletim de burada zaten, yan yana geldi.
Tamam. Biraz seni tanıyalım. Seninle bugün tanıştık. İyi ki de tanışmışız diyorum.
Eyvallah.
Aynı Fatih abi de olduğu gibi, Burak'ta olduğu gibi. Biraz seni tanırsak çok iyi olur. Burada seni tanıyanlar da muhakkak çıkacaktır bu videoyu yayınladığımızda.
Şimdi beni tanıyanlar elektrikli bisiklet kanalında bu adamın ne işi var diyecekler. Çünkü beni tanıyan herkes bilir ki ben elektrikli bisiklete, vitesli bisiklete hepsine karşı biriydim.
Evet.
Freni vitesi olmayan fiksi bisikletlerle sürüş yapardım.
Köpekler götümü ısırıyordu.
Gel abi. Sonra bu abiyle karşılaştım.
Evet, Muharrem. Herkesi...
Muharrem abi dedi ki oğlum dedi boş yere dedi, boş yere dedi böyle dedi frensiz vitessiz paket atıyorsun, sana da bir elektrik kiti çözelim dedi.
Her şeyin başı ben.
Öyle demedi de.
<laughs>
Ya sonuçta bisikletle kuryelik işini yaptığım için birkaç senedir pandemi başından beri bu işe bayağı bir emek sarf ediyorum.
Evet.
Patronsuz kurye ismiyle şöyle görün. Bir artık startup mı diyeyim, bir sosyal girişim mi diyeyim, bir şeyimiz var.
Senin için zaten özel bir video hazırlayacağım ben. Yaptığın iş üzerine.
Eyvallah. Bunu da anlatırız.
<laughs> Tamam.
Bunu da anlatırız. Çok da elektrikli bisiklet kullanıcıların işine gelecektir. Yani bir elektrikli bisikletin varsa gel ve kuryelik yap Kadıköy'de ciddi kazançlar var çünkü.
Ek bir kazanç, ek bir gelir elde etmek için değil mi?
Evet. Yani hayatını bundan idame ettiren de var da yani bir de bütün gün çalışıyorsun da sadece gel istiyorsan akşam iş olarak yap hani böyle.
Bir gün beraber atalım mı paketleri?
Gel bir gün gel.
Çekelim mi video? Nasıl yapıyoruz?
Gel aynen gel.
Nasıl görünüyor? En azından insanlar ek bir kazanç, ek bir gelir, bir teşvik olur.
Gel. Evet olur. Şimdi buraya dönersek ben şimdi freni vitesi olmayan bisikletle paket atarken ya dedim bu iş hani tamam 1 saat, 2 saat, 3 saat frensiz, vitessiz hani bir şekil şükül oluyor.
Evet, evet, evet.
Gerçekten hani bütün bir gün paket atmak icap ettiğinde böyle bir elektrik kiti taktırmak gerekiyor.
Bahsedelim mi biraz bu kitten, yani detaylarını?
Ben bu kitin şimdi yalan yanlış anlatacağım ama 48 watt 15 amper olması lazım.
750'lik bir motorum var, beynim var burada.
Beyin sürücü var.
Bu bir sürücü var. Bu sürücüyü hala daha buraya farklı şekillerde sabitlemeye çalışıyorum. Buraya mı koysam, şuraya mı koysam?
Çok vaktin yok gibi görüyorum ben. Bu evet, buradan o çıkıyor.
Evet, vaktim yok. Burada da M-Sux marka 750 wattlık bir motor var. Bu motorun dişli bu motor. Yani o sebepten kalkış torku çok iyi.
Evet. Evet, ben bunu fark ettim. Yani bugün biraz konuştuk tabii video öncesinde ama giderken de seni takip ettim.
Evet.
Gerçekten muazzam bir hıza ulaşıyorsun. Ve bu yazılımda da düşürülmüş. Doğru mu anlıyorum?
Tabii bu yazılımla düşürülmüş çünkü çok gereksiz bir anda atıyordu kendini.
Evet.
Bir de bu yorgun bir kadroya taktık biz bu kiti. Çünkü ben böyle bir pahalı bir kadroyu deldirmek istemedim. Her yerine böyle delikler açılıyor ya bunların.
Evet, evet. Mecburen sabitlemek için.
Bunu böyle Letgo'dan 230 liraya aldık <laughs> bu bisikleti. <laughs> Bunun üzerine bunları inşa ettik. Aşağı yukarı böylece 20 bin liralara geldi tüm bisiklet.
Güzel de bir projem var bu arada.
İki tane, tabii onu anlatacağım size.
Seni bölüyorum ama.
İki tane bataryam ve hızlı şarj cihazımla birlikte 20 bin liralara geldi. Ben istiyorum ki böyle, ben biraz buna kafa yordum ve bir know-how birikti son birkaç aydır. Siz böyle tabii çok çirkin bir şey görüyorsunuz ama bunun bilerek böyle kaba ve çirkin bırakmamızın bir nedeni de her gün paket attığımız için bisikletimizi çalmasınlar diye apartmanın önüne sürekli bıraktığımız için böyle tel maşa durmasını istiyoruz.
Evet. Kesinlikle doğru bir yöntem.
Yoksa bindiğiniz zaman keyif veren bir kadro.
<laughs>
Şimdi biz istiyoruz ki böyle bisikletli kuryeliğe gönül verenler için bir hani Türkiye'nin ilk yerli ve milli kurye bisikletini yapalım. Yani bu bilgiler ışığında.
İnşallah. İnşallah.
Onun da peşindeyiz.
İnşallah.
Bu anlamda destek vermek isteyenler de ulaşsın yani.
Yorumlar kısmını en azından seni tanıyanlar, seni bilenler zaten biliyor. Bilmeyen arkadaşlar için bu bisikletin neden bu hale getirdiğini, yani buraya ek bir batarya, sürücü, motor takıldı, monte edildi. Bununla ilgili detayları ufak ufak dokundun, söyledin.
Evet.
Ama biliyorum takip eden arkadaşlarımız
Bu arada hani benim öyle elimden o kadar iş gelmez. Ben mesela tüm bu <laughs> operasyonları pilli bisiklete yaptırdım. Şimdi adamların da adını anayım şey olmasın.
yo söyleyebiliriz. Hiçbir sorun yok.
Patates olmayalım sonra.
Ama daha iyi bisiklet tabii ki de yapabilirsin.
Evet.
Olabilir ama devamlı kurye ve apartmanların önünde bırakman gerekiyor.
Evet.
Dışarıda bırakman gerekiyor.
Buradaki en önemli şey iki bataryalı ve hızlı şarj cihazı olması. Bunu swap edeceksin yani pilin.
Peki işini kolaylaştırıyor değil mi bu durum?
Tabi böyle olunca günlük ben 1000 liralar civarında para kazandığım çok rahat oluyor yani.
Çok güzel. Çok ciddi bir paradan bahsediyorsun.
Evet. Ciddi para, ciddi para.
1000 lira bir kazanç.
Evet. Bahşişiyle bilmem nesiyle. Çünkü şöyle kaskla geliyorsunuz. Sırtınızda çanta. Müşteri şaşırıyor. Mekandan aldığınız paranın yanı sıra bir o kadar da bahşiş geliyor. Normalde motokuryeye o kadar bahşiş verildiğini ben zannetmiyorum.
O zaman bir gün seninle gerçekten özel olarak
O kadar bahşiş geliyor mu görmek için? Hadi anlaşalım.
bunu çekeceğim. Anlaştık mı?
<laughs> Anlaştık.
<laughs> Tamam arkadaşlar, size özel bir video hazırlayacağım. Çalışmak isteyen, bisikletini alıp gelmek isteyen Samet arkadaşımızı da
Patronsuz Kurye'nin Instagram sayfasını daha doğrusu takip etsinler.
tamam. Onu da paylaşacağız inşallah. Tamam arkadaşlar, şimdi sizlere dönüyorum. Ne yapıyorsunuz orada? Sigara mı içiyorsunuz?
Yasak, sigara yasak. Siz sporcu arkadaşlar olarak size yasaklıyorum.
Ismarlayayım mı? Ya bir sporcunun, bir bisikletçinin olmazsa olmazı nedir?
Nedir?
İki şey vardır. Sigara ve çakmak.
Tamam, neyse bunu es geçiyoruz. Bunu sileceğim.
Bunu bırak lan.
Arkadaşlar elektrikli bisikletlerimizi görüyorsunuz. Biz gece turu düzenledik. Aslında bunun adı sohbet, değil mi? Tur değil, bir sohbet ortamında, kaynaşma ortamında böyle bir etkinlik.
Asıl turu havalar biraz daha ısınsın. Gündüz vakti yapacağız.
Evet.
Daha güzel olacak.
Ben aslında burada Samet arkadaşımızdan da yararlanmak istiyorum. Büyük bir organizasyonda bize belki yardımcı olacak bu noktada.
Yine mi? Ne oldu? <laughs>
Sametciğim, biz arkada konuşuyoruz senin arkandan. Büyük bir organizasyonda aslında biz elektrikli ve elektriksiz diye ayırmak istemiyoruz.
Evet.
Tüm herkesi bir araya getirmek istiyoruz. Bisiklet aslında toplumumuzda biraz geri planda. Her ailede bir bisiklet yok diye görüyorum ben.
Tabii.
Her evde bir bisiklet yok diye ama bence bisiklet hem spor anlamında hem de sosyalleşmek anlamında bir adım olarak görüyorum ben. Doğru mu düşünüyorum bilmiyorum ama
Tabii ki yani. Doğru düşünüyorsun. Yani spor aracı olması ayrı, sosyalleşme aracı olması ayrı, ulaşım aracı olması ayrı.
kesinlikle.
Benimkisi gibi bir ek gelir veya doğrudan bir para kazanma aracı olması ayrı.
O tamamen farklı bir boyutu, ticari boyutu.
Engelliler için, yaşlılar için işte rehabilitasyon aracı, fizik tedavi aracı olması ayrı. Yani baktığın zaman sonsuz faydası olan bir araç ve bunu ne yazık ki sadece biz rekreasyon amaçlı sahilde iki ileri bir geri sürelimle sınırlamışız.
Evet, evet, evet.
Bu çeşitliliği arttırmak lazım.
Umarım arttıracağız. Bu geliştireceğiz, daha iyi olacak. Büyük etkinliklerle, büyük bir kaynaşmayla bunun olacağını düşünüyorum ben şahsen.
Buluşmalar güzel abi.
Evet, İnşallah buna bir önderlik yapacağını düşünüyoruz ilerleyen zamanlarda.
Yaparız. Hatta önden Beltur'la da konuşuruz. Daha kalabalık buluşmalarda çayı ikram ettiririz.
Oo süper. Bak.
Migros Bisiklet Kulübü'ne söyleriz.
<laughs>
Bize Migros'tan, Caddebostan Migros'tan su gönderir.
Haberler geliyor arkadaşlar.
Suları bedavaya çözeriz.
Tamam, bunları maddeleyeceğiz.
Değişik, değişik bağlantılarımız var.
<laughs> Çok güzel.
Hallederiz.
Çok güzel, çok güzel.
<laughs> Yaparız.
İşte böyle güzel insanlarla tanışabiliyoruz değil mi Muharremciğim?
En güzeli benim. En güzeli benim.
Değil mi? En güzeli bu, en tatlısı.
En seksimiz o.
Arkadaşlar şimdilik bu videoyu sonlandırıyorum ama
Sonradan eklenmiş.
Eyvallah.
birkaç video daha çekeceğiz. Biraz da elektrikli bisikletler hakkında yorumlar alacağız. Geçen de olduğu gibi bu tanışmak için bir ortamı göstermek için size birkaç video.
Sezon başladı yani, değil mi?
Evet, sezon başladı.
Siftah yaptık.
Fatih abi, senin özellikle römorkundan da bahsedeceğim birazdan.
Eyvallah.
Tamam.
Tamam.
Hadi geçelim.
Peki, görüşmek üzere.